<laughs> Yaşa kadar geldim, öyle diyeyim. Tabii radyoculuğun çok güzel şeyleri oldu bana kattığı. İşte sunuculuklar çok yaptım. Festival sunuculukları, işte özel etkinlikler vesaire. Seslendirmeler de yaptım. İSMEK, o dönem İSMEK'te 5 yıl kadar usta öğreticilik yaptım. Radyo sunuculuğu programları. Öğrenci yetiştirdim. Piyasada halen şu an devam eden öğrencilerim var. Radyoculuk yapan, sonra tiyatroculuk yapan.
Ay şahane.
Onlarla hep gurur duydum. Ben de küçük yaşlardaydım aslında yaptığımda. Hala bana mesela karşılaşırız, Tuğba hocam, Tuğba hocam derler. Ya artık bitti, hoca bitti. <laughs> Hani bana Tuğba diyebilirsiniz, hatta küçüğüm. Yok hayır, siz bizim için işte Tuğba hocasınız diye. Ya şeyi çok seviyorum, insanların hayatına dokunmayı da çok seviyorum.
Hı hı hı.
Şimdi en güzel örneği yanımda.
Evet.
Hı.
<laughs>
Örneğin de dolaşıyor.
Gelecek. Gelecek.
Örneğimle dolaşıyorum. Ya gerçekten öyle. Yani sadece kendim için değil. O yüzden belki radyoculuk ya da işte bu sektör bana